Şu masayı da sana mı?
Hangi masası?
Şunu alsana.
Bana demiş.
Evet, hem de 5 sefer yararlanabilirsiniz. Türkiye'nin ödeme yöntemi Troy'a sahip Param Esnaf Troy alın. İşinizi kolaylaştırın.
Aç o horozu, aç onu.
Ürünlerde efsane indirimler Beko mağazaları ve Beko.com.tr'de.
Bizden bir efsane pirinç alındığında biliriz ki bu pirinç uzmanlar tarafından kontrol edilecektir. Lezzetini tane tane konuşturacak, en güzel yemekleri tamamlayacaktır. Çeşit çeşit pilavlar, çorbalar, sarmalar, dolmalar, sütlaçlar, çocuklar, büyükler onunla mutlu olacaktır. İşte bu yüzden efsane pirinç her zaman iyidir. Birlikte olunca daha iyidir. İyi alışverişler.
Değerli konuklar, sevgili seyirciler, Milyoner tarihinde ilk defa 13. sorumuz. 5 milyonluk sorumuz geliyor.
Heyecandan mutluluğa çok saçma bir şey oldu. Bu nasıl aklıma gelmedi ya?
Milyoner tarihine geçeceksin.
Bizden geliyor, bir şey geliyor. Gün olarak geliyor bir şeyler ama ayıptır söylemesi 5 milyon da orada bize bakıyor. Yani
İyi mi acaba Esma bir baksaydın şuna karnını. İyi değil mi?
Düşün. Eyüp.
He?
Dönder dönder yeter. İyi iyi yeter. Kıymalı bu çünkü. Çok öyle.
Çekil ya. Kalk.
Seçili Arçelik büyük ekran televizyonlarda 5000 liraya varan indirim fırsatını kaçırmayın. Detaylar Arçelik.com.tr ve Arçelik mağazalarında.
Size bahsettiğim şirin şirin dairemiz. Büyüklük halis mi?
Büyük derken?
Yok böyle büyüklük.
X-Star sandviçi X-Star doyurucu menüsüyle bu büyüklük halis değil, gerçek. Smoky X-Star seni çok etkileyecek Popeyes'la göm göm. Bu fiyat halis mi? Ürünleri 89.99'dan başlayan fiyatlarla Popeyes'la göm göm.
11-11 demek ne 11 demek. Süper ürünlerde bir daha bulamayacağın fırsatlar 9, 10, 11 Kasım'da Ne 11'de. Sen de Ne 11'e gel, fırsatları kaçırma.
Bizim Kayseri mantımız böyle küçücük olur.
Hepiniz hoş geldiniz. Feraye Erdem, bebek bekliyor.
Kesip geçmek için her yolu denedi.
Bilmiyorum ikiniz birbirinizi olmuyor. Hepsi sanmıyorum.
Kurt Cezayir gelene kadar görüşmeyecek.
Amerika Cezayir Türk için idam hükmünü çoktan verdi. Cezayir Türk'ü size teslim edeceğim.
İçeride ölür ama asla teslim olmaz.
Bu artık devletler arası bir mesele. Hepsi kolumuzu bağlayan da bu.
Mantının yanında bir şey olunca tadına doyum olmaz. Bunu en iyi kim bilir? Kayseriler, Kayseriler. Bilmez miyiz? Ne kızım, çok güzel vallahi. Hala denemediyseniz siz de bize katılın. Türkiye'nin her yerinde A101'de ucuzlukla buluşan lezzetlerin %101 arkasındayız.
Böyle kesin mantınızı. Boncuk gibi olur.
Tabii ki meze ustasıyım. Kaynana değil mi? Fokur da fokur kaynıyor.
Senin beni sevdiğinden daha çok ben seni seviyorum, tamam mı?
Yapsana atacaklar.
Su iş devam ediyor. Çıkarsa seni tamam mı?
Bilmiyorum niye bizim başımıza geliyor bunlar. Biz kötü insanlar mıyız?
Bir evinin sunduğu Ateş Kuşları devam ediyor.
Parayla dışarıya da yapıyoruz biz.
Kolay gelsin.
İsteyen müşterilerimiz var. Onlara da yapıyoruz. Mantımızı çok beğeniyorlar. Küçük minik minik mantılarımız oluyor.
Ne olmaz abi? Neyi böyle olmaz dedim?
Bizim Kayseri mantımız bir kaşığa 40 tane sığar. Böyle minik minik yaparız biz. Bu ekranda büyük çıktığına bakmayın. Çok küçük. Pişince de görürsün.
Pıtır pıtır elimizden dökülür. Biz 50 bezi bir günde keseriz. Çok şükür. İki tane de bebeğimiz var. Aynı zamanda. Onlar uyudukça gece sıkarız. Mantımızı çok beğenirler. Öyle salla parti yapmayız iri iri. Minik minik yaparız bakın. Bunlar hep sıkılacak. Minik minik.
Evet, bu da son aşaması arkadaşlar. Boncuk boncuk oldu mantımız. Şöyle göstereyim ben size. Şöyle bakın, bir kaşığa 40 tane sığıyor diye buna diyorlar arkadaşlar. Eğer denerseniz, beğenirseniz tarifimizi yoruma yazmayı unutmayın arkadaşlar.